Tonight, yeah.
Şimdi sahilden çıktım, çadırımı, eşyalarımı topladım. Çimlere geçeceğim. Çimlere geçip bir yarım saat, bir saat oturuyorum. Daha sonrasında kahvaltımı yapıyorum. Yani bu video şu anda ben yirmi iki gündür Arnavutluk'tayım. on dokuz gündür de Vlora'dayım. Hani burada bir günüm nasıl geçiyor genel olarak onu göstermek istedim sizlere. İşte sabah çadırımdan uyanıyorum. Denize giriyorum. Ondan sonra kurulanıyorum. Eşyalarımı topluyorum. Sonra ileride benim her zaman oturduğum bir çimlik alan var, gölge bir yer. Oraya oturuyorum. Yani teknoloji çantamı yanıma alıyorum. Diğer büyük yalnızca kıyafetlerin olduğu çantayı çimlere bırakıyorum. Kahvaltı yapmaya gidiyorum genelde. Yani şu ana kadar bir sıkıntı çıkmadı. Yani inşallah bundan sonra da çıkmaz. Oturacağım. Çimlere doğru gidiyorum. Şimdi arkadaşlar burada dikkatimi çeken nokta genellikle arabaların yüzde doksanı Mercedes. Ha, geçen iki tanesi Mercedes'ti mesela. Yani burada arabalar ucuz herhalde çünkü yani bak Mercedes, B M W, yani sürekli böyle şey güzel arabalar var burada. Genellikle yani yüzde doksan öyle söyleyeyim. Hep böyle güzel arabalara denk geliyorsunuz. Bu arada şöyle benzinlikler var karşıda şöyle. Burası Sarande yolu üzerinde olduğu için sahilden gitmek isteyenler bu yoldan geçiyorlar. Bu yüzden böyle küçük küçük benzinlikler var yol üstünde. Hani öyle büyük benzinlikler, tuvaleti işte bizim Opet gibi, Shell gibi değil. Hani normal böyle bu şekilde ancak benzin doldurup devam ediyorlar. Ha, gelin arabası herhalde bu. Süslemişler. Aynen. Burada da hani bizim mantık böyle bağlıyorlar. Böyle geziyorlar. Benim işte şu marketim var karşıda. Yani ismi marketi İm. Ben genelde buradan alışveriş yapıyorum. Yani kruvasan yiyeceksen, bir içecek alacaksan buradan yapıyorum. Fiyatları ortalama. Yani pahalı değil. Ama daha ucuz olan da var ama uzakta olduğu için ben genelde hep bu taraflarda takıldığım için bu markete geliyorum. Bakın burada da gene dayılar var. O dediğim oyunu oynuyorlar. Tezgahı da zaten şu hemen ileride şurada bir yerde kuruyorum. Ha, şuraya işte benim klasik mekan. Şimdi birazdan kahvaltı yapacağım yere gideceğim. Hani böyle daha böyle burayla ilgili hani tabii yirmi bir yirmi yirmi bir gündür burada olduğum için yirmi iki gündür buradayım. Hani artık az çok bazı şeylere yani ufak ufak hakim olmaya başladım. Hani aklıma geldikçe size detayları söylerim. Mesela işte dediğim gibi arabalar yani hani taksileri hepsi Mercedes mesela. Birkaç tane Elantra gördüm, Hyundai. Hani burada Hyundai de kullanılıyor ama genelde hep yani arabaların genelde çoğunluğu hep Mercedes burada. Hani bize şey olur ya, Şahinciler olur ya. Burada da Mercedes'e abartı egzoz takıyorlar sürekli gençler. Yani sürekli bir Mercedes geçiyorsa hele akşamleyin kesinlikle bağıttırıyor yani arabayı.
Evet, işte genelde buraya böyle bu şekilde atıyorum. Yani şu anda dediğim gibi on dokuz gün falan oldu işte yani. Tam hesaplamadım da kaç gün oldu. on dokuz yirmi gün falan oldu işte. Hep buraya atıyorum bu şekilde. Yani çalınma malınma bir olay olmadı şimdilik. Yani şu karşıda da işte tam dondurmacı var. Onun yanında da tezgahımı açıyorum. Zaten Instagram'dan takip edenler oradan yani sürekli story atıyorum genelde. Akşam batarken şu tarafta çok güzel bir manzara oluyor. Daha adam akıllı <laughs> fotoğrafımı çekemedim böyle profesyonel olarak. Çünkü hani böyle açıyı ayarlayıp çekecek <laughs> birini bulamadım. İşte tek gezmenin bir sıkıntısı o yani. Hani böyle çok güzel bir manzara görüyorsun ama böyle hep şöylesin yani. Hep böyle selfie, böyle bir kol bir yerden çıkacak, böyle istediğin pozu veremiyorsun falan. Kafanı yukarı kaldırıyorsun, mal gibi çıkıyorsun. Yani işte tek gezmenin zorlukları da bu. Ama bakalım ya, belki birini bulursam hani bu akşam güzel bir fotoğraf çektiririm yani orada. Çünkü gerçekten güneş batarken çok güzel bir manzarası oluyor buranın. Artık buraları tanıyorum işte. Mesela şurada bir kafe var. Burada işte Anchor var, Pirro var, işte Kelo var. Bunların hepsinin, bu bütün kafelerin internetini aldım arkadaşlar ben. Yani ya birinde yemek yedim, ya birinde kahve içtim, ya işte birileri bir şey ısmarladı oralarda, oradan aldım. O yüzden böyle komple buradaki dört beş tane kafenin hepsinin şifresi olduğu için hani şu anda burada internet sıkıntısı çekmiyorum. Bunlar bir de hani gece de kapatmıyorlar Wi-Fi'yi. Ha benim kaldığım yerde internet çekmiyor ama zaten e, şimdi polisler bir şey demesin diye ben genelde bir buçuk ikide gidiyorum oraya. Yani hani belki erken gidersem hani şimdi sahilde millet oturuyor şezlonglarda falan akşam on iki bir gibi falan. Hani sıkıntı olmasın diye bir de bir buçukta falan gidiyorum. Zaten tezgahı da on bir on bir buçukta kapatıyorum. Bir yemek yiyorum ufaktan. Ondan sonra işte YouTube'da takılıyorum. Video falan editliyorum. Akşam olduğu için bileklik öremiyorum. Bilekliği ancak gündüz öreceğim. İşte şimdi gidince kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra geçeceğim, öreceğim. Ha, buraların evet yani şey arabaları güzel ama otobüsleri çok eski abi yani. Buralar otobüsler çok eski ya. Ha kliması çalışıyor eyvallah ama baksana yani. Hani bildiğin eski otobüs. Bir de burada şu küçük arabalardan çok kullanıyorlar. Bak şu küçük arabalar var ya bak. Çok. Bir de dikkatimi çeken yani böyle aklıma geldiği söylüyorum. Burada e, araba kullanan kadın sayısı çok fazla. Gerçekten yani. Yani burada kadınlar çok fazla araba kullanıyor. Ona dikkat ettim. Zaten şöyle göstereyim. Tek şeritli yol. Yani iki araba yan yana hayatta sığamaz burada. Geçemez.
Ama şöyle bir durum var bak şimdi. Şu kaldırım eğimli, gördünüz mü ortadaki kaldırım? Ha, buraya geliş, karşı gidiş ora eğimli. Buranın eğimli olmasının sebebi ambulanslar, polisler acil bir durum olduğu zaman bu kaldırıma yarım çıkıyorlar. Yarım yani o şu kaldırımın üstünden gidiyorlar. Hani öyle bir sistem yapmışlar burada. Hani ben daha şu ana kadar hani hiçbir e, normal arabanın oradan geçtiğini görmedim. Yani bizde mesela işe geç kalsa biri e, çıkar anasını beller yani o kaldırımın oradan gider. Ama burada şöyle bir şey görmedim ben. Yalnızca itfaiye, işte polis, ambulans, hani bunların birkaç sefer buraya geçtiğini gördüm. Hani normalde pek ihlal etmiyorlar. Yani siren yakmadıkça oradan geçmiyorlar. Şurada güzel bir yer var. Burada fotoğraf çektirmek istiyorum. Şöyle ortada büyük bir alan var. Şöyle burada da denize giriyorlar aslında. Burada ne bileyim bana biraz pis gibi geldi. Çok da pis değilmiş ama. Ha şu tam şu ortada güzel bir fotoğraf çıkar diye düşündüm. Hep her geçerken diyorum yarın buraya geleceğim diyorum ama hep hiç gelmiyorum yani. İşte şurada karşıda komple kafeler var. Ha, şu anda boş kafeler. Hatta burada şöyle bir şey diyeyim size, eğer Vlora'ya gelirseniz sabah sekiz ile on bir arası e, genelde kafelerin yüzde yetmiş yüzde sekseninde indirim oluyor. Yani yüzde altmış yüzde yetmiş indirimler oluyor. Çünkü sabah kimse olmadığı için hani kahveler mesela atıyorum normalde yüz lekse altmış leke falan veriyorlar. kırk leke veriyorlar, elli leke veriyorlar. Eğer sabah böyle erken uyanırsanız buralara falan gelirseniz ucuzdan içersiniz. Şu taksi mesela, taksileri bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi karşıya geçeyim. Abi burada şimdi direkt yola atlayacağım abi, direkt. Hiç. Direkt daha yol atacağım görünce duruyorlar. Hiç şeyleri yok yani. Ablam da sürüyor arabasını. Pandayı. İşte burada gelirseniz hani şöyle Luna Park var. Bura merkezi bir yer. Normalde burada hep standlar oluyor. Fakat şu anda artık hani Eylül'ün sonuna doğru yaklaştığımız için hani standların hepsini kaldırmışlar artık. Yani burada işte A T V kiralıyorsunuz. Akşamları burada satıcılar oluyor. Ha, bu arada şu dikkatimi çekti. Mesela burada böyle bisiklet yolu var ya. Burada insanlar yürümüyor genelde. Bak yani. Yani şöyle göstereyim. Burada motor, bisiklet. İşte burada kiraladığınız scooterlar. Hani onları sürebiliyorsunuz. Ama insanlar buradan yürümüyor hiçbir şekilde. Hani ne bisiklet diğer tarafa taşıyor, ne insanlar bu yola taşıyor. Yani çok kalabalık olsa bile bu yoldan kimse yürümüyor. Yani böyle bir şey var. Enteresan olarak. Ama hoşuma gitti yani, burada kurallar hep böyle şey çıkıyorlar yani. Sahip çıkıyorlar burada kurallara. Bir gün acaba diyorum hani şuna bir binsem. Şurada var ya. Yani dönme dolap. Hani acaba güzel bir manzara yakalar mıyım akşama doğru güneş batarken diye. Evet abi, aklımda o plan da var ama. Ama mesela şurası Brooklyn hem otel hem kafe. Ha bura gene iyi dolu yani burası.
Hele bir saat önce falan bura bomboş. Çünkü millet denize gidiyor. Buralarda incin topu oynuyor. Yani şu anda buralar bomboş sayılır, öyle söyleyeyim size. Böyle açık bir basketbol sahası yapmışlar ama daha oynayanı görmedim. Ben yirmi gündür buradan gelip geçiyorum sabah akşam. Hani böyle daha bir maç yapanı görmedim, oynayanı görmedim. Gerçi tatil yeri de kahvaltı yapacağım yere doğru gidiyoruz. Evet, şu anda geliyoruz. Gio Italia. Burası benim favori mekanım. Yani fiyat fiyat performans olarak on numara bir yer. Pizzasını da yedim, omletini de yedim, salatasını da yedim. Yarın pilavını da yiyeceğim. Ha işte abi bu böyle küçük, şöyle tatlı bir yer. Hello. Aleykümselam. Menü. Thank you. Ha böyle havadar işte. Güler yüzlüler. Pizzasını yedim, güzel. İşte krep mrep falan da var burada. Bilmiyorum yani bura ucuz olduğu için burada her gün bir şeyini denemek istiyorum buranın. Yani eğer tabii satışlarım olursa bileklikten. O günlük satışıma göre yemek yiyorum açıkçası. İyi yaptıysam birazcık daha değişik şeyler deniyorum. Thank you. Şöyle size fiyatları da göstereyim. Abi şöyle pizza beş yüz altı yüz lek. İşte ben mesela burada genelde hep margarita yiyorum. Hani dört yüz lek mesela margarita pizza. İşte beş yüze var, sekiz yüz elliye var. Yani şöyle şöyle komple şöyle pizza. İşte tavuk var. İşte makarnalar mesela üç yüz, dört yüz, beş yüz lek arasında. üç yüz ile beş yüz lek arasında. altı yüz leke falan da var. İşte yani bir sürü bir şey var aslında burada. İsminin de ne olduğunu da bilmiyorum. Daha burada da menü var. Burada omlet mesela yüz elli lek. Yani bir nokta bir, bir nokta iki euro falan omlet. yirmi iki lira, yirmi bir liraya denk geliyor. Pilav var mesela yüz lek. Yani on dört lira civarı. Fasulye var iki yüz lek. Hani pilavlı tavuk var mesela. Tavuklu pilav bizim gibi üç yüz lek mesela. Tas kebap var mesela dört yüz lek. Ha, ben bugün buraya geldim. Büyük ihtimalle herhalde omlet yerim. Bir omlet sipariş edeyim. Abi şuna, şu çocuğa bakar mısınız ya? Maşallah maşallah, gözlere bak. Allah nazarlardan saklasın. Allah ileride bize de nasip etsin ya. Ama ileride yani bayağı bir ileride. Çok ileride. İnşallah bize de nasip eder böyle güzel çocuklar. Hepimiz yani, isteyen herkese. Şimdi ben söyledim, bekliyorum valla e, gelmesini. Bir tane omlet söyledim yüz elli lek. E, bir tane de salata söyledim. O da iki yüz lek. Yani toplamda üç yüz elli lek yapıyor. üç yüz elli lek. O da yaklaşık üç euro civarı yapıyor. elli altı lira falan yapıyor herhalde. elli dört lira falan yapıyor ama yani benim, hani buraya göre gerçekten çok ucuz yani fiyatları. Şöyle bir yemeğim geldi. Salamlı kaşarlı omlet. Şöyle peynirli domates, salatalık, soğan, işte karışık böyle güzel bir salata. Bir de ekmeği getirdiler abi. Gayet ideal.
Aynı Türkiye'deki omlet. Beyaz peynir, salatalık, domates falan aynı. Gerçekten güzel burası. Ucuz ve güzel. Valla buradaki en favori mekanım bura oldu ya şu anda. Net yani. Bakalım ben yemeği yiyeyim. Ha, tekrardan açarım. Şimdi yemek yerinden çıktım. Abi benim hesaplamama göre üç yüz elli lekti. Benden dört yüz elli lek aldılar. Yeşil salata istedim. Baktım böyle soğanlı, peynirli, domates, salata, böyle salata gelmiş. E dedim yeşil salatanın içinde domates var mı dedim. Böyle de yeşil salata, yeşil salata dedi. Bir getirdi abi, mix salata getirmiş. Yani yüzde kitelediler bana ekstradan. Ha tadı güzeldi, o ayrı. Ha başta mesela onu söylesem dört yüz elli lek olduğunu söylesem yerim. Yani sıkıntı yok hani değer ama abi yeşil salata deyip de o mix getirip de yani bu kadar kitelemek bilmiyorum ya, aynı şey gibi oldu bu ha valla. İşte takım tutarız şampiyon olmaz. Kız severiz bize bakmaz. Lan ucuz iyi bir yer bulduk dedik, hemen kitelediler bize. Neyse yani yüzde kitelediler, çok bir şey değil de. Yine de vallahi bir içim kırıldı yani, çok ısınmıştım o mekana. Aşırı ısınmıştım ya, çok beğenmiştim yani böyle. Neyse belki de bir karışıklık olmuştur. Şimdi kimsenin günahını almayalım. Neyse işte şimdi buradan tekrardan gidiyorum. Oturacağım. Oturduktan sonra biraz böyle telefonda vakit geçiririm bir yarım saat kırk beş dakika. Sonra bileklik örmeye başla işte. Bakalım. Şimdi e, caddede yürüyordum ben. Gene çok garip bir şeyle karşılaştım. İşte beni televizyondan görmüşler. Türk dizileri çok izliyormuş. Gel gel dediler. Masamızı davet ettiler. İçecek ikram ettiler. Şimdi çok güzel, çok tatlı bir aile. Onları göstermek istiyorum. Yani çok garip. Ta, yani Arnavutluk'ta Vlora'ya geliyorsun ve birileri seni televizyonda görmüşler, tanıyorlar. Yanlarına çağırıyorlar gel konuşalım diye. Bunların kızları da işte tiyatro ile ilgileniyormuş. Hello Turkey.
Ya merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Cheese.
Merhaba. Merhaba.
İşte davet, davet ettiler beni, böyle oturuyoruz masaya, işte oyunculuk hakkında falan, işte kızı falan bir şeyler soruyor, onları falan cevaplıyorum. Kendileri Türk dizilerini çok izliyorlarmış. Öyle çok garip bir olay ya, sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi birazcık daha sohbet edeceğiz. <laughs>
Yaptın.
Okay.
Thank you. Hatta beni evlerine davet ettiler şu anda. Hani gel dediler bir iki gün bize kadar. Çok iyi insanlar. Öyle yolda gidiyordum ben. Şu karşıdan şöyle gidiyordum. Bağırıyorlar. Ben de bana mı ses anlam gel gel dediler. Tanımışlar beni. Konuşalım seninle. Ya çok değişik ya. Çok garip yani. Şimdi geldim çimlere.
Şöyle bir torbam var işte, içinde boncuk boncuk falan var. Oturuyorum buraya, film izliyorum, boncuk yapıyorum. Şöyle arkamda güzel bir deniz manzarası var. Ortalama bir dört beş saat buradayım. Yani bazen böyle bileklik örüyorum. Bazen yani böyle bir yarım saat, bir saat film izliyorum, dizi izliyorum. Veya iki saat, üç saat burada uyuyorum. Yani genelde vaktimin hani bir bölümünü burada geçiriyorum. Tabi burayı sulamazlarsa, buralar sulanıyor, çimler. Şimdi burada bir tane dayı var işte benim tanıdığım. Tanıştık burada dayıyla. Dayı diyorum böyle yapıyorum. Yok yok derse oturuyorum. Böyle böyle derse hani bil ki on dakika on beş dakika içinde buranın suyunu açacak, git yani diğer tarafa falan geçiyorum işte. Öyle yani az çok anlaşıyoruz. Şimdi şöyle tezgahımı kurdum. Bugün genelde altı buçuk yedide kuruyorum tezgahı. Bugün iyi. Daha kurar kurmaz zaten geldi. İki kişi aldı. Şöyle bir manzarası var. Kurduğum tezgahın. Yani gayet güzel. Burada da dondurma satanlar var. E devam et, devam et.
Abi yani rezil ettin, öyle bir anda çektin ki.
<laughs>
Rezil oldum ya.
Ice cream.
Karizmayı çizdik amına koyayım.
<laughs> Böyle işte Türkler var burada. Dondurma satıyorlar. Dondurmacılar öyle. Takılıyoruz bakalım. İnşallah müşteriler gelir. Güzelce satışımızı yaparız bugün. İşte çimlerde akşama kadar oturduktan sonra buraya geliyorum. Tezgahımı açıyorum böyle, hem muhabbet hem satış. Güzel oluyor ya. Akşam on buçuğa kadar falan duracağım. Eğer müşteri gelirse açarım. Hani gösteririm.
Where are you from?
Turkey.
Aşkım.
Ha, teşekkür ederim.
Ee?
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Okey aşkım, tamam.
Aşkım. Tamam.
Tamam. <laughs> Görüşürüz.
Bye.
Bracelet?
Güle güle.
Trimilek bracelet.
Güle güle. Okay, I will buy one.
Listen, Dümillek, trimilek.
Wait, wait, wait.
No Kater, trimilek you. The good people.
Ini milek, stop. I will take this.
Yes. <laughs> Aşkım, yes. Okay.
Thank you.
Thank you.
Güle güle.
Have a nice day. In the YouTube, in the bracelet sale, go to new country. Have a nice day. <laughs> Hello. Okay, Katamilek, yes.
Yotra.
Okay, no problem, no problem, no problem.
Notra.
Okay.
Tremi.
Okay, no premilek, no problem.
E po më jam në internet?
<laughs> Yes. Yes. Please follow, follow me <laughs> YouTube.
Allah.
Eyvallah, eyvallah abla. Have a nice day. Canımsın, iyi, güzel oldu.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hello.
E, Dümilek, trimilek, katemilek. All making. I am making. Bunlar baktı almadı ama işte yani böyle günüm böyle geçiyor işte. Akşama kadar saat altı buçukta tezgah kuruyorum. Akşam saat on buçuk, on bir, on bir buçuk satışa göre değişiyor yani işte. Öyle bakalım. Bugün de güzel satış yaptım. İyi yani günü kurtardım, yediğim içtiğim hepsini kurtardım. Güzel geçti ya, bakalım artık yani. Nasıl?
Doğru ya abi, doğru.
<laughs> Allah razı olsun. Valla işte arkadaşlarla zaman geçiyor burada, konuşuyor, sohbet, muhabbet falan güzel ya. İşte bir günüm de benim böyle geçiyor yani. Bir, bir saat sonra falan toplarım büyük ihtimalle tezgah. Ee, bu ne?
Bu senin. Senin parça pastada.
Ayırdınız mı? Ya çok teşekkür ederim ya.
Evet.
Përdor gishtat si pirua, se pirua s'ka.
<laughs>
Sen evet. Afiyet olsun sana.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Görüşürüz Sinan.
Tamam, görüşürüz, bay bay.
Bye bye.
Şöyle, ben işte yoldan çeviren, televizyonda gören aile bana pasta getirmiş. Vallahi çok mutlu oldum ya. Bugün oturup konuşmuştuk böyle hani pasta falan demişlerdi. Bana da ayırıp getirmişler sağ olsunlar, ta evden çıkıp buraya kadar getirmişler. İşte bunlar çok güzel hareketler ya. Vallahi var ya. Yani çok mutlu oldum ya. Vallahi Muhammed şöyle bir pizza söyledi. Ananaslı, mozzarellalı, ananaslı, bir de salam var herhalde. İlk defa deneyeceğiz. Ya, al abi dedi, bak tadına dedi. Şimdi bir deneyeceğim ananaslı pizzayı. Şöyle.
Nasıl abi tadı?
Thank you.
Bu senin için.
Hmm, güzel aslında, şey çok böyle tat, güzel bir tat katmış yani abi. Sen bir de, sen bir ye nasıl?
Ananas mı? Hmm. Hmm. Bir tuhaf bir var.
Evet, ben de midye tava söyledim değişik olsun. İlk defa yiyeceğim şimdi. Bu ne? Abi ben bunu, evet, haşlanmış midye, içinde hiçbir şey yok.
Bak tahmin ettiğim gibi gelmedi mi?
Ben bunu nasıl yiyeceğim şimdi ya? Ekmek getirmişler bir de. <laughs> Allah çok. Vallahi ben midye sote yazıyordu. Tava diyorum. Midye sote yazıyordu, tamam mı? Midye sote deyince ben dedim herhalde bizim tavuk sote gibi yani, işte içine domatesler falan koyarlar. Thank you. Bildim böyle haşlama gibi ya, suyun ekmek mi banacağım ben bunun ya? Bir banayım bakayım. Bunlar bilmiyorum, cahilliğime verin. Bakayım.
Suyun tadı nasıl?
Bak. Al ekmek ban. Yani.
Ben direkt tadına bakayım.
Ne, al bak direkt bakalım tadına. Nasıl beğeneceğim mi?
Bunu denemiştim daha önce de.
Ben denemedim valla.
Bir çok çok tuhaf duruyor. Bu içi boş olunca ben midyenin, midyenin boyutu bu kadar.
Aynen. Bir ye bakalım. Aynen.
Nasıl Muhammed?
Yok.
Güzel değil mi?
Değil.
Valla boştan yere vermemişimdir inşallah. Tabii ben gurme olduğum için arkadaşlar. Yani şöyle bir tadalım. Hı, çıkmıyordu. Bu ne biliyor musunuz? Bu mantar.
Ha. Ha işte ya, ben tadını neye benzetiyorum demiştim.
Mantar. Mantar.
Harbiden neye benzetiyorum dedim, çıkartamadım.
Bu arada ananaslı pide efsane. Pide diyorum ya. Ananaslı pizza efsane.
Pideyi özledin değil mi abi?
Vallahi özledim pideyi ya. Kesinlikle deneyin. Çok güzel. Ben şimdi şu mantarı midyeyi bir yiyeyim.